Burada çocuklar salıncakta sallanıyorlar. Merhaba çocuklar.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Şimdi sizin yanınıza geliyorum. Aklımda bir fikir var.
Ne yapacaksın bize?
Şimdi sizinle bir oyun oynayacağım.
Nasıl bir oyun?
Geliyorum. Şimdi anlarsınız. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Don! Salıncak donmadı. <laughs> Ama çocuklar dondu. Şimdi geleceğim ve bu çocuğu gıdıklayacağım. Donduğu için bana müdahale edemeyecek. <laughs> Açılabilirsiniz.
Ay.
<gasps> Hamza kıpırdamadan durmuş.
Beni gıdıklamadı.
<laughs> Şimdi Hamza'yı ben ne yapacağım görecek az sonra.
Hamza nefes bile almamış. Ne yapacaksın?
Şimdi kalkın bakalım, gezin, gezin bakalım.
Ay çok sıcak. Burada bir sürü araba var.
Don, don. Donsana lan. <laughs> Ay, böyle kaldı. Şimdi Hamza kulaklarına kadar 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 kadar, burnuna kadar kadar kadar. Hamza hiç oralı olmuyor. Çok bu iyi, bu konuda çok iyi. Enes, açılabilirsiniz. Evet.
Burada bir sürü araba var. Oğlum ben buradayım.
Şimdi arabalara mı biniyorsunuz? Oo, çok yakıştı gerçekten.
Ben hangisine binsem? Ben buna bineceğim.
Aa, bunları mı kullanacaksınız?
Evet.
Dolu oynarken.
Tabii ki.
Emin misiniz?
Eminiz.
Tamam peki. Hadi bakalım. Don. Çocukları yine dondurdum. Acaba şimdi ne yapsam? Kafalarından su mu döksem? Kafalarından su mu döksem?
Hayır.
Bu çocuk böyle kalmış. Hiç kıpırdamıyor. Çözülebilirsiniz arkadaşlar.
Hayır, su dökemezsin.
Su dökme, su dökme.
Aslında dökebilirsin.
<laughs>
Ben rahatlarım ya.
Evet, bu sıcak havada çok iyi gelir aslında.
Çok sıcak. Su getir su.
Hadi devam.
Tamam.
Şimdi başka araca mı bineceksiniz?
Yani ben bunu süremedim. Bu biraz garip. Aa, Hamza da götürmüş. Ben buna bineceğim o zaman.
Hamza nereye gidiyorsun? Oo, Enes şimdi traktöre binecek galiba.
Evet, ben traktöre bineceğim.
Traktöre biniyor.
Hamza çarpacağım sana.
Oo. <laughs> Artistik hareketler.
Hamza çarpacağım sana.
Don. Şimdi bir de bu çocuğa gidelim. Böyle kalmış mı burada? Böylece kalmış. <gasps> Hiç kıpırdamıyor. Hiç kıpırdamıyor. <laughs> Gıdıkladım ben bu çocuğu. Hala kıpırdamadan durabiliyor. Sizi sonsuza kadar böyle bırakayım mı? <laughs> Çözülebilirsiniz.
Oh.
Oy.
Niye gıdıklıyorsun beni?
<laughs> Gıdıklarım ben.
Bizi gıdıklama. Senin üstüne süreceğim.
Şimdi. Hayır! Don! Üstüme sürecekmiş. Tabii canım. Ben de buna izin verirdim zaten. Tabii canım. Ha? Evet. Şimdi çözülebilirsiniz. Kaçayım. Kaçıyorum. Hayır. İşte bu çok kötü. İşte bu çok kötü.
Hadi hep birlikte üstüne gidelim.
Aa, gidecek yerim kalmadı. Kaçmam lazım. <laughs> Kaçıyorum. Gelmeyin. Aa, yok artık. Yok artık.
Gel buraya.
Yok artık.
Don. <laughs> Ne yapacaksınız şimdi? Böyle bırakırsam sizi ne yapacaksınız? Ha? Evet arkadaşlar, çocuklar artık böyle kalsın. Ben gideyim biraz içeride dondurma falan yiyeyim. Bunlar burada beklesin akşama kadar. Hadi bakalım. Bay bay arkadaşlar.
Seni bulacağım.